Merhaba arkadaşlar. Bugün yan cep çalışması nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağız. Bu yan cep çalışmaları elbiselerde, feracelerde, eşofmanlarda çok kullanılan bir cep çalışmasıdır. Öncelikle arkadaşlar iki tane cep torbası hazırladım. Bu cep torbalarını sizler derinlikleri herkes kendi elini orantısında yapabilir arkadaşlar. Bunu daha uzun da yapabilirsiniz. Yani spor amaçlı, gösterişli dursun amaçlı da sadece küçük bir cep torbası yaparak da oraya o havayı verebilirsiniz. Öncelikle biz cep torbalarımızın ağız kısımlarını arkadaşlar birbirlerinin yüzüne gelecek şekilde ütü iziyle birer santimden kırdık. Şimdi biz bunları kırdıktan sonra arkadaşlar aynı işlemi biz bu bizim önümüz, ön, bu bizim arka kısmımız arkadaşlar. Şimdi biz bu cep çalışmalarımızı birisini öne, birisini arkaya dikerek daha sonrasında buluşturup cep kısmımızı yerine yerleştirmiş olacağız. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle cebimizin yerini belirledik. Cebimizi, kıyafetimizi, eşofmanımızı hangi tarzda kıyafette kullanacaksanız onu kendi boy ölçünüze göre alacaksınız. Bunların yerini belirliyorsunuz. Ben şimdi yerimi belirledim. Arkadaşlar yerimi belirleyince bu belirlediğim yerin tam tamına buraya getiriyorum. Bakın buradaki torbamızın tam birer santim dikiş payının aynısını burada kıyafetime koyuyorum, işaretimi. Şimdi ben burada arkadaşlar öncelikle ne yapacağım? Şu şekilde bakın bunu alıyorum arkadaşlar. Bu altı olacak. Buradaki dikiş payımızla katladığımız dikiş payıyla buradaki dikiş payımız, mesela buradaki sabun izimiz arkadaşlar hemen aynı şekilde bakın şu şekilde arkaya, ben siz görün diye düz yüzden koydum. Normalde aslında arka yüze koymak gerekiyor bu izlerimizi. Bakın aynı izleri buraya koydum. Şimdi buraya koymamdaki maksat ne arkadaşlar? Buradaki kırdığımız ütü izimizle buradaki ütü izimizi aynı şekilde buluşturuyoruz. Yine buradaki kırdığımız yeri ütü iziyle buluşturarak bakın ne kadar yine muntazam oldu. Daha önce anlattığım gibi cep çalışmasında, pat çalışmalarında bakın dikiş birbirinin bir basamak yukarı çıkma tekniğidir. Aynı teknikleri bakın aynı yönde yapıyorum fakat görsel olarak farklı. Birinde pat çıktı, birisinde cep çıktı, birisinde yan cep çıkıyor mesela. Bu şekilde görsellik farklılaşıyor. Ama tekniklerimiz dikişte birbirine çok yakın. Şimdi aynı şekilde yine iğnemi takıyorum.
Bakın bu şekilde ayarladım. Yine dikeceğim yer arkadaşlar 1 santim olana kadar. Tekrar teyit ediyorum. Buradaki kırdığım yerle kırdığımız yer dikiş paylarımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi aynı işlemi bunu öne çalıştık. Aynı işlemimizde arka kısmımıza yapacağız. Şimdi burada mesela burayı ütü izi olan yere işaretimizi cep torba ağız genişliğini koyarak arkadaşlar aynı izi sabunla bu şekilde öpüştürerek, yani sabun izlerimizin yerini bakın belirlemiş olduk. Sabun izimizi. Bunu da diyor aynı şekilde diyor bu şekilde diyor buluşturun diyor. Gördüğünüz üzere buradaki izimizin aynısı burada. Burada. Buradakinin izi de aynı şekilde burada. Şimdi yine buradaki dikiş payımızı gördüğünüz üzere dikiş payımızı buradaki dikiş payımızla aynı şekilde buluşturarak bakın bunu kaldırıyorum. Aynı işlemimi de buraya uyguluyorum. Bu şekilde. Bunları çok muntazam, düzgün iğnelemezsek dikişlerimizde sorun yaşarız. Dikişimize ne kadar itinalı davranırsak dikişimiz de arkadaşlar o kadar muntazam olur. Şimdi aynı işlemi tekrar ütü iziyle kırdığımız yeri buluşturdum. Aynı işlemi tekrar iğnelemeye devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki izimizin üzerinden dikeceğiz fakat biz yine aynı şekilde yarım santimden, yani buradaki dikiş payının tamamını dikmeyeceğiz. Çünkü biz buradan cep torbalarımızı dikmek için bir santim pay vermemiz gerekiyor. Şimdi buradan başlayacağız yine aynı şekilde ta ki burada yine bir santim kalasıya kadar. Bu işlemi şimdi başlıyoruz arkadaşlar dikmeye. Dikişlerde sabitleme yapıyoruz. Sona gelirken yavaşlıyoruz. Evet.
Bakın arkadaşlar, tam tamına dikişlerimizin sonuna kadar gitmediğini görmüş olduk. Aynı işlemi diğer tarafta da yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi diktikten sonra arkadaşlar ütümüzü yapacağız. Evet. Diğer parçamızı da aynı şekilde ütüleyeceğiz. Yalnız şimdi bizim burada çok önemli bir dikişimiz var. Biz bunu arkadaşlar bu tarafa yatırarak biz 1 milimden bedene gelecek şekilde yine aynı şekilde burada dikiş değil, sadece birer santim boşluk bırakarak buradan spor dikişimizi dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dikişimizi dikerken tekrar vurguluyorum. Burada yarım santim kalacak şekilde. Çünkü ben cep torbamı buradan dikeceğim. Ayrıca <clears throat> yine burada da aynı şekilde dikiş payını bırakacak şekilde buraya kadar burada baskı dikişimiz var arkadaşlar. Bu baskı dikişler olmazsa olmazımızdır. Şimdi tekrar 1 milimden dikmeye başlıyoruz. Yani bu dikiş egzersizlerimizin ne kadar önemli olduğunu bakın buradaki dikişlerimizle vurgulamış oluyoruz arkadaşlar. O yüzden önce dikiş makinesine hakimiyetimiz bizim için çok önemlidir. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar ne kadar muntazam. 1 milim. Hiçbir şekilde bakın belli olmuyor. Bu tarzda dikmelerimize dikkat ediyoruz. Bakın burada boşluklarımız var. Aynı işlemi diğer tarafta da yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere 1 milimden dikişlerimizi diktik. Burada paylarımız kaldı. Burada da aynı şekilde. Şimdi biz ceplerimizin torbalarını buluşturacağız. Şimdi öncelikle ön bedenle arka bedeni arkadaşlar birbiriyle yine burada ütüyle kırdığımız yerleri birbirine denkleyerek burada da aynı şekilde bakın arkadaşlar çok muntazam bir şekilde bakın denklediğim zaman buradaki çizgilerim buluştu buradakiler. Şimdi ben burayı buluşturduktan sonra ayarladım arkadaşlar. Bunun aynısını bu şekilde hiç kaldırmadan direkt buraya montalayacağım arkadaşlar. Ve burada iğnemizi takmaya başlıyoruz.
Ve cep torbamızı dikeceğiz. Evet. Bu şekilde. Son iğnemizi takalım. Şimdi dikişimizi dikerken arkadaşlar bu yanlarımız, yani bu kıyafetimizin alt ve üst kısımları şu an için açık. Biz burada cep torbamızın arkadaşlar tam tamına buradan başlayacağız. Yine buradan başlayacağız. Bu şekilde cep torbamızı sonuna kadar dikeceğiz ve arkadaşlar buraya tekrar geleceğiz. O zaman ne yapmış olacağız arkadaşlar? Bakın burada bir bozukluk var. Hemen hemen bakın dengeledim. Çünkü bunlar olabilir. Evet. Hemen montamızı yaptık ve düzelttik arkadaşlar. Tam burası birbirine denk geldi. Şimdi torbamızı dikmeye başlıyoruz. Şimdi torbamızı dikmeye başlıyoruz arkadaşlar. Yine burada sabitleyici dikişimizi kullanıyoruz. Evet. Bakın. Burada son kısma geldiğimizde de bakın arkadaşlar tam tamına son kısma geldik. Ve bu şekilde bitirdik. Şimdi arkadaşlar bakın torbamızı diktik. Ve burası bizim yan cebimiz oldu. Siz farkında olasınız diye ben renkli kumaş kullandım. Bakın 1 milim dikişlerimizin özelliği buradaki cebimizin torbanın dışına çıkmaması için bir baskı dikiştir. Bu bizim için çok önemli bir dikiştir. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın cep torbamız çok güzel bir şekilde oluşmuş oldu. Torbamızı düzenleyelim. Evet. Şimdi biz burada bu alt ve üst dikişlerimizi buraya montalayacağız. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Biz bunu çok muntazam bir şekilde, bakın her işimiz ütüyle tertip düzenli. Şimdi biz burada cep torbalarımızı diktik değil mi? Cep torbalarımız burada kalacak şekilde kapatıyoruz.
Bizim burada dediğim gibi ütüyle kırmıştık yan dikişlerimizi. Buraya evet ve aynı şekilde arkadaşlar buraya yine buradaki ütü izimiz ütü izimize denk gelecek şekilde ne yaptık? İzimizi buluşturduk. Şimdi bizim dikeceğimiz yer neresi arkadaşlar biliyor musunuz? Tam buradan sanki bu dikişin devamıymış gibi biz buradan muntazam bir şekilde şu şekilde inip tam ütülerin izinden biz diktiğimiz zaman, bazen cetvel olmadığı zamanlarda bu tarz şeylerden de faydalanırız arkadaşlar. Kalemimizi cetvel olarak kullanın mesela. Bakın şimdi tam buradan cebimizin başladığı noktadan alt kısma, buradan da yukarı kısma çıkarak dikerek biz artık kıyafetimizi yan tarafını tamamlamış olacağız. Şimdi dikişe geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dikişimize başlıyoruz. Dikmeye başlıyoruz arkadaşlar. İpimiz bitmiş. İp taktım. Evet. Bakın buradaki izi geçmeyeceğim arkadaşlar. Yine sabitleyici dikişimi yapıyorum. Evet. Bu şekilde diktim. Diğer tarafımızı da aynı şekilde dikiyoruz. Bitmiş ütümüzü yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakın dikişlerimizi diktik. Diktikten sonra tekrar biz bitmiş ütümüzü yapıyoruz. Evet. Tekrar arkadaşlar bakın şimdi çok şık, çok güzel. Burası bizim yan kısmımız. Bakın cebimiz ne kadar muntazam. Yani şu şekilde de gösterebilirim size. Bakın hiç görünmeyecek şekilde cep çalışmamız ne kadar muntazam oldu. Bakın şu şekilde. Evet. Şahane bir dikişlerin muntazamlığı çok önemli. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi bitmiş ütümüzü de yaparak cebimizi Cebimizi tamamladık arkadaşlar. Ve gerçekten işte arkadaşlar cep çalışmamız bu şekilde çok güzel, çok şık bir cep çalışmamız oldu arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tekniklerimi merak ediyorsanız.